Neymiş o üç kelime?
Gezcik, gözcük, arpa.
Kardeş! Evet! Ne yapıyorduk nişan alırken?
Göz, gez, arpacık komutanım.
Aferin! Sen!
Ben değilim.
Sen değil! Sen! Gel buraya! Neymiş? Göz! Göz! Arpacık! Aşağı doğru tut.
Niye böyle kaldırmayayım mı? Niye böyle tutulmaz mı komutanım?
Hayır çocuğum, öyle tutulmaz.
Allah Allah ya.
Evladım, gene ne yapıyorsun bu tarafa doğru? Çevir.
İndireyim mi komutanım?
Bırak o silahı psiko! Psikoya dokunma Kenan! Sen bu işe karışma matkap! Siz karışmayın! Bu tarafa doğru duracaksın!
Baba sen de yat bence.
Semiramis, kapa çeneni yavrucuğum.
Riske giriyorsun.
Başlatacağım babandan. Evladım, sen de indir bakayım şunu. Hadi indir bakayım, indirebiliyor musun? İndir. Heh, sakın basma tetiğe, tamam mı?
Bu tetiğe mi?
Baba! Ah, ah!
Tamam basmam.
İyi misiniz Bedri Bey?
Galiba iyiyim.